Ne yapalım? Yani ben elimden geleni yaptım.
Evet, olsun olsun. En güzel, en güzeli o yani.
Elimden geleni yaptım.
<laughs>
Bu e, benim merak ettiğim e, bir insanın tiyatroyu sevmesinde çizgi romanların rolü var mı? Oldu mu hiç? Yani seni etkiledi mi çizgi romanlar?
Ya evet evet, şüphesiz yani, şüphesiz.
Aklında kalanlar var mı? Neler okur, neler severdin?
Ee, işte o siyah beyaz Zagorlar, Tommiks, Teksaslar tabii tabii.
Zagorlar.
Kızıl maskeler.
Halbuki onlar ok- E, sizin zamanınızda da öyle miydi abi? Biz onları hiç okutmazlardı ya.
Ee,
O okutmazlardı yani tabii.
Değil mi? Gizli gizli okurduk onları.
Tabii tabii. O abilerimin çok ilginç hikayeleri vardır öyle.
kitabın arasında.
He.
Matematik kitabının arasında falan.
Bizzat ben yaşadım onu.
<laughs> Gidiyorlarsa şimdi.
Bizzat hayat bilgisi. Üf. Arasında mister No.
Tabii ya.
O mister No da bir başlardı, başlamak bilmezdi. Efendim, <laughs> efendim Brezilya'nın falanca ormanlarında filanca yerde diye sayfa sayfa çevir çevir çevir. Sonuna gelir uçağıyla başlar biterdi.
Çok eski zaman değil ama değil mi mister No?
altmışlar, altmışların sonu, yetmişlerin başı galiba.
O kadar vardı.
Peki Vedat Üstadım, yani e, Victor Hugo'nun çok sevdiğim bir sözü var. Ben çok sevdiğim müzisyenler hep onu söylüyorum. Ey şair, bana yağmurdan bahsetme. Yağdır.
<laughs>
Öyleyse yanınızda da o güzel gitarınız varken sizden de biraz ıslanalım diyoruz.
Evet, evet. Servet ve şöhret, afişlerde bir isim, korkulacak ne var sanki ne için? Servet ve şöhret, ne onlarda bir isim, sonunda bir bakarsın ünlüyüm. Duy beni Tanrım, lütfen dinle beni, seninleyim. Duy beni ne olur, çok yorgunum, biraz dinleneyim. Duy beni Tanrım, lütfen dinle beni, seninleyim. Duy beni ne olur, çok yorgunum, biraz dinleneyim. Servet ve şöhret, duvarlarda bir resim, korkulacak ne var sanki ne için? Servet ve şöhret, afişlerde bir isim, sonunda bir bakarsın zenginim. Duy beni Tanrım, lütfen dinle beni, seninleyim.
Duy beni ne olur, çok yorgunum, biraz dinleneyim. Duy beni Tanrım, lütfen dinle beni, seninleyim. Duy beni ne olur, çok yorgunum, biraz dinleneyim.
sekiz yüz otuz dört.
bin sekiz yüz otuz dört. Bunu e, zoetropu yapan William George Horner adlı bir İngiliz matematikçi. Oyuncak yaptı bunu, oyuncak olarak buldu. E, gazetelerde de ilanı var. Rica etsem sevgili yönetmenimden o gazete ilanı, zoetrop'un ilanı da gelsin. E, hayat döngüsü bunun adı. Ya da hayat tekerleği olarak da çevriliyor. E, Wheel of Life. Hayatın tekerleği, hayat tekerleği bu şekilde de çevriliyor. Oyuncak olarak doğuyor ve işte sinemaya giden kapı böylelikle açılıyor. Yani e,
Keşke bu isim kalsaymış.
ne güzel değil mi?
Mesela film böyle anlatılsa çok doğru olurmuş.
Hayat tekerleği.
Evet, hayat peki.
Sinemanın adı bu olsa ne dersin Serhat?
Vallahi
A- aramızda a- sinema sanatçısı sensin.
Sinemanın adı bu olsa ne güzel olur.
Sen, sen, sen söyle bunu bize.
<laughs> yok.
Ha? Hayat tekerleği ne güzel değil mi?
Çok güzel. Çok güzel bir isim ya.
Ha? Wright kardeşlerin bin sekiz yüz doksan beş yılındaki o ilk sinema gösterisine giden yol işte bu oyuncakla başladı ve İstanbul Oyuncak Müzesi'nde bu sergileniyor.
Hayat Teker.
Oradan getirdim programa. Çok değerli bu.
Çok değerli.
Çok değerli.
Öyleyse biz de sevgili Serhat'ın sinemaya ilk adımıyla konuşalım ha?
<laughs> Olur. Ben e, iki filmim, evet.
İlk filmin, zaten iki filmin var. Bu arada Ara İstanbul Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu olarak kutlarım seni.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ödül kazandın. Ama ilk filmin Derviş Zaim'in çok güzel bir filmdi.
Evet yani. Cenneti, Cenneti Beklerken Derviş Zaim'le. Çok güzeldi, evet. Çok güzel bir film.
Yani tiyatroyu senin çok sevdiğini biliyorum. Yani tiyatro senin aşkın.
Evet.
Yani böyle tiyatrodan sinemaya geçerken bir tereddüt yaşadın mı? Yani
Ee, yaşadığım bir tereddüt var aslında kamera, e, yani televizyon hayatında e, geçerken bir tereddüt yaşadım. Hani acaba ne olur diye ama e, korkularla yüzleşmek gerekiyor. Yani kendimi hep öyle de eğitmeye çalıştım. Yani bir şeyden çekinmek, korkmak yerine onun içine girip onu tanıyıp sonra tercih edebilmek daha doğru geldi bana. E, tiyatroyla başladım. E, ilginç bir şekilde başladım tiyatroya da. Eskişehir doğumluyum ben. E, Yedi Cüceler ve Dev adlı bir e, çocuk oyunu.
çocuk oyununa başladın.
Evet, babam o zamanlar Eskişehir'in yerel, gazete, <clears throat> yerel gazetesinde çalışıyordu.
Aa, çok hoş.
Ben de üniversite, evet, yani yerel gazetesinde köşe yazarlığı ve e, karikatürler çizerdi.
Baban gazeteci.
Evet. <laughs> e,
Harika.
Ben de dedim ki bir tatilde e, üniversiteye hazırlanıyorum. Hani nereden merak saldım, nasıl geldi çok hatırlamıyorum ama e, o da bir arkadaşına söyledi ya işte bizim oğlan hani böyle bir heves etti falan diye. Aa, çocuk oyunu hazırlıyoruz biz. Ne o? İşte meşhur o yedi cüceler vardır ya, Eskişehirlidir onlar.
Evet.
<laughs> Çok güzeldi ya. Çok güzel anılarım var onun.
Peki oradaki rolün neydi?
E, prens. <laughs> İyi kalpli prens.
Aa, vay işte bu belli ama yani Vedat
Ama devi aldım yani,
Belli.
Üstadım
kızıyor.
Ya deseyse gelmiş.
yakışıklı ya, bakar mısınız Serhat kardeşimizin şu yakışıklılığına, oradan
Evet, evet.
Komik olan şu ki yani ben e, işte provalar falan e, yedi cücelerle beraber prova yapıyoruz.
belliymiş. Güzel.
İşte bir yönetmenimiz var ve sahneye çıkacağız. Ama çalıştığımız yer e, bir düğün salonunun sahnesi. Çıkacağımız yerde bir e, ilkokulun sahnesi. Çocukları oynayacağız. E, ben perde açıldığında önde olmak durumundayım ama e, sahne daha önde. Perde daha geriden. <laughs> Şimdi perdenin kapandığı yer dekor. Ben dekorun biraz uzağında olmak durumundayım. Yaptığım ilk doğaçlama da oydu. Dedim ki ne yapacağım? İkinci perde giriyorum ve ilk perdesini de izlemişim ben. Tiyatro nasıl bir şey? Çok heyecanlanmıştım. Ee, kendi kendime işte su, su, su yok mu diye önde durmam gerekiyor ki işte e, evin içinden yedi cüceler çıkacak, beni görecekler.
Güzel.
<laughs> Böyle bir doğaçlayla başlamıştım.
Çok güzel. Kaç yaşındaydın o sırada Serhat?
İşte herhalde e, on yedi, on altı, on yedi, evet.
on yedi. Tiyatroya ilk adım.
Evet, evet.
Sahneye ilk adım.
Evet, yani lisede işte e, şiirler okumalar pek de öyle sayılmaz tiyatro gibi ama bu ilk sayılır.
Şş, nasıl lisede şiir okuma onu anlamadım o.
Ya Yunus Emre e, şiirlerini okumuştum ben.
Evet.
Hani,
Sevdiğin şairler kimlerdi böyle o yıllarda? Lisede çok önemli çünkü insanın şairlerle tanışması.
evet, e tabii Orhan Veli.
Orhan Veli güzel.
Tabii ki Orhan Veli, Cemal Süreya. Zamanla birbirini takip eden bir zincir oluştu. Nazım Hikmet.
Sonra hiç çocuk tiyatrosu oynadın mı? Orada rol aldın mı?
İzmit Şehir Tiyatrosu'nda oyuncuyum ben halen. Orada oynadım.
Çok güzel.
Ee, Ankara Devlet Tiyatrosu'nda konservatuvardan mezun olduktan sonra oynadım. Bir tane de yönettim, evet.
Ankara geldin orada dur.
<laughs>
Ankara'ya Kızılay'ın göbeğine Vedat Sakman'ın heykelini dikseler az.
Neden hocam?
Neden? Çünkü yani Ankara, yani hiç kusura bakma sen bana belki kızacaksın.
Dur ben de vereyim.
Ama haklısın. Ee, çok insanın geldiği, bütün Anadolu'dan herkesin buluştuğu bir kent. Ee, ben bin dokuz yüz otuzların Ankara'sını çok seviyorum. Özellikle oralarda geziyorum o mimaride. Ama yani ondan sonra da böyle yani kusura bakma ama Vedat abi kaçmak istiyorum ya. Ama senin bir şarkın var ki Ankara'da aşık. E, pes yani.
<laughs> Ankara'da aşık olmak, tamam.
Yani ya ya, ya niye İstanbul demedin diyeceğim sana denmez ya.
Ya.
Ama harika bir şarkı. Ankara sen de çok etkili.
Evet.
Ankara'yı bu kadar sevdiren, güzel anlatan bir ozan olarak.
Ya Ankara tabii çok seviyorum ben Ankara'yı. doksan iki doksan üç yıllarıydı galiba. Böyle bir popüler bir akımlar başladı doksanlı yıllarla. Dünyada da bizde de korkunç, vahşi bir popül-, o popülist akımdan kaçmak niyetindeydim zaten ve bir haftalık bir işe gittim Ankara'ya. Dört buçuk sene kaldım orada.
Kaçtım yani <laughs> buradan, bu bu alemden kaçtım.
Ya,
Onun adı alemse o alemden kaçtım. İyi de yaptığımı düşünüyorum. Çok dostlarım oldu. Çok Ankara benim çok sevgili bir yerimdir. Yani halen de öyledir zaten. Ne bileyim yani hafta arası bir gün bile gitsem, mesela pazartesi gecesi bilmem işte bir yerde çalıyorum dediğim zaman o yer doluyor orada. Yani insanlar işlerini güçleri ki orası biliyorsunuz ertesi gün işi gücü var yani herkes.
hani
Yani böyle bir yakınlık duyduğum bir şehir orası benim.
Vedat Üstadım, senin, senin bestelerin, şarkıların benim hayatımda çok önemli. Herkesin hayatında. Bir değil, pek çok şarkım var insanların hayatını değiştiren, yön veren.
Ne mutlu bana eğer öyle.
Yanılıyor muyum Serhat?